Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sektörün Uzmanları programı bugün sizlere turizmin başkenti Antalya'nın Muratpaşa tarafından sesleniyoruz. Umut Otolastik'teyiz. Ali Bey yanımızda, kendisi yıllardır bu sektöre hizmet veriyor. Ailece burayı işletiyorlar. Çok güzel hizmetleri var. Şimdi günlük mesailerinden bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Ali Ustam. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım şöyle kısaca.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumluyum. Ni-, e, Niğde'de e, doğumluyum.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz seksen üçte e, bu sektöre girdim.
Tamam.
E, iki bin altıdan beri de Antalya'da hizmet veriyorum.
Yıllardır da Antalya'da Antalya halkına en güzel hizmetleri sunuyorsunuz.
Antalya halkına, evet.
Şimdi iş yeriniz nerede Ali Usta?
Ee, Antalya Muratpaşa, e, Fener, e, Fener Mahallesi Falez Caddesi'nde.
Fener Mahallesi Falez Caddesi'ndeyiz.
Falez Caddesi'nde.
Tamam. Şimdi burada hizmet başlıklarınız neler Ali Usta?
Yani öncelikle e, otolastik e, tamiri hizmetimiz var. E, onu sök tak yapıyoruz.
Sök tak yapıyorsunuz.
E, bunun balansını yapıyoruz.
Tamam. Tamam.
E, mobil yol yardım aracımız var. E, şimdiki yeni nesil araçlarda biliyorsunuz e, yedek lastik olmadığı için halk e, biraz zor durumda kalıyor.
Evet. Bir yerde kaldı, mağdur oldu. Size alo diyor.
Evet. Alo diyor, konum atıyor. Mobil aracımızla içini dükkan şeklinde yaptık onun. E, o şekilde her şey hazır tabii içinde.
Sizin her şeyi hazır. Tamam.
Gidip olduğu yerde tamir ediyoruz. Ee, ola ki araba bir kaldırıma değiyor, alamıyoruz. E, mobil arabayla tamir edemiyoruz.
Hmm.
Çekici hizmetimiz var. Çekici hizmetimizle e, o iki tane de çekici aracım var.
İki tane de çekici aracınız. Tamam. Bu çekicilerle aynı zamanda çeşitli illerimize, ilçelerimize araç taşıyabiliyoruz.
E, yani birisini uzun yola ayarladık, birisini de şehir için ayarladık. O şekilde e, iki tane oğlan devam ediyor.
Ha, güzel. İki tane de aracımız var.
Bir de şoförümüz var.
Çok güzel. Burada beş kişiyiz.
Beş kişiyiz. Ailem, iki oğlum, bir de Hakan e, arkadaşım var.
Kardeşiniz var.
O da elektrik doktoru bu arada. Yani e, yapılmayan işleri Hakan Ustam çözüyor.
Çok güzel. Çok güzel. Ha, böyle ekstra ekstra şeylere çözüm üretebiliyoruz burada.
Evet. Yani arabayı söktüğümüz zaman balata bitik çıkıyor. Abi diyor bak balata da bitik, bunu balatayı da değiştirelim diyoruz.
Tamam, güzel.
Yeri geliyor mesela klimasında gaz olmuyor, klima mı üfürmüyor diyor. Klima gazından klima gazı basıyoruz.
Evet, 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 evet.
Ee,
Peki satışta neler var?
e, satışta yeni lastik e, satıyoruz.
Tamam. Petlas mı? Bir markayla mı çalışıyorsunuz yani?
Petlas, Puntoma, Michelin, yani Antalya içinde olduğumuz için e, hiç sorun yok. Alo dediğimizde bütün büyük bayilerden müşterinin istediği şeklinde lastiği bir saat içinde temin ediyoruz.
Anında ha, güzel. Her her ma Tamam.
Kendileri ücretsiz bir şekilde ayağımıza kadar getiriyorlar sağ olsunlar.
Bunun hem sıfır hem ikinci el satışı.
İkinci el de var, sıfır da var. Yani e, depomda evet seçenek sunuyoruz müşteriye.
Tamam. Seçenek sunuyorsunuz yani. Tamam. Sizde lastik otel hizmeti var mı?
Lastik otel hizmetimiz de var.
Ha, e, diyelim sezon geldi artık kış yaz geçişi.
Kışlık lastiklerini e, takıyoruz. Ya, e, yazlıkları söktüğümüz zaman depomuzda muhafaza edip isim plak olarak yazıyoruz.
İsimler, plakalar yazılıyor.
E, diğer sene geldiğinde tekrar sezonda değiştiriyoruz.
Değişim yapılıyor. Bu değişim önemli değil mi Ali Usta? Yani buna şu sürücüler dikkat etsinler.
Çok önemli. Yani şimdi sökülen lastikleri balkona koyuyorlar. Güneşte çatlıyor. Ondan sonra e, lastik ümleme riski oluyor.
Zarar görüyor.
Depoda poşete koyup plakalarını yazıp iskiflediğin zaman e, biraz daha müşteri için çok iyi oluyor.
Bir de şey oluyor, yani aracın performansı için de önemli değil mi? Yani hani yaz kış geçişlerinde onu değiştirmemiz gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Zaten kurallar gereği.
Kurallar gereği mesela <laughs> Antalya il dışına çıkanlar kar lastiğini takıp öyle çıkmak zorunda kalıyor.
Tabii alışıyor insanlar burada yaz bölgesi sonuçta mevsim gereği.
<laughs> Mecbur. <laughs> Yani ceza yerine dört lastiği almak mantıklı geliyor yani.
Evet. Akü satışınız var herhalde.
Akü satışımız var, e, işte balatamız var, yağ değişi var, hava filtresi, e, polen filtresi, otur çeşitlerimiz var.
Tamam. Yağ değiş. Bir gaz basıyorsunuz herhalde. Bir de gaz makineniz var burada herhalde. Özel klima gazı makineniz var.
E, klima gazı makinemiz var. Evet, e, bazı araçlardan e, yağ tapa yeri yalama oluyor. Onun için e, havayla çektiğimiz e, yağ çekme cihazımız var.
Tamam, güzel. Yani burada bayağı bir hizmetiniz var sizin anladığım kadarıyla.
E, şu, şu mavi makine e, nitrojen gazı diyoruz ona.
Evet.
Lastikler e, yolda ısınmasın diye normal hava değil de nitrojen gazı basıyoruz.
Tamam. Hmm.
Uzun yol, sürekli yol yapan araçlar, bir de Antalya sıcak bölge olduğu için lastikler ısındığı için genelde ona nitrojen gaz basıyoruz.
Evet. Çok.
İstediği kadar yol gittiği zaman, elin koyduğunuz zaman lastik buz gibi olur.
Hmm. Ee, motosiklet veya elektrikli şeylere de mi lastik satışlarınız var sizin burada anladığım kadarıyla?
Motosiklet, o motosiklet benim ilk aldığım, e, seksen sekizde sıfır aldığım mobiletim.
Evet.
Onu kıyamadım satmaya.
Satışta var mı? Ben orada görüyorum bazı ürünler var herhalde.
Motosiklet lastiklerinin satış alayı var.
Ha, var yani.
Bisikletten motosiklete kadar bütün sökük takımını yapıyoruz onu.
Tamam. Tamam, güzel. Dışarıda bir liftiniz var herhalde. Aracı kaldırıp burada değil mi?
Evet o.
Artık teknolojik olarak her şeyiniz var, cihazlar.
Evet. Araç üstüne çıktığı zaman mesela dört lastiği sökeceksen dördünü kaldırıyorsun. Birini sökeceksen birini kaldırıyorsun. O şekilde anında e,
Ha, o şekilde. Tamam. Ee, şimdi hizmet verirken siz neye dikkat edersiniz? Kırmızı çizginiz nedir Ali Usta? Yani müşteriler sonuçta araçlarını da size emanet ediyorlar.
hizmet verirken aynen. Anahtarının öncelikle kontağı alıp anahtarının e, ya cebinde ya da dış tarafında olmasına. Birkaç sefer araçların kapısı kilitli kaldı.
Hmm.
Bir onda sorun yaşadık. Ondan sonra kontağı aldığımız zaman yani ya anahtar yanımızda ya da askılığa asarız.
Bunlara dikkat ediyorsunuz.
O bir.
Güzel, güzel.
İşte el freninin çekik olduğuna, arabanın e, arabayı kirkoya kaldırdıktan sonra altına takoz koyup besleyip arabanın kaymayacağına.
Evet. Hı. İş güvenliğine dikkat ediyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Doğru mu? Tamam, hem araca zarar gelme hem size zarar gelmemesi lazım.
Aynen. Bir de şöyle bir durum var. Lastiği söktük.
Bunlar önemli.
Ee, bizim e, adet olarak böyle bir bakarız yani.
Böyle gelin biraz. Gel Ali Usta.
Arabada yağ kaçağı mı var, su kaçağı mı var? Bazen lastiği söküyoruz, arabadan e, su damlıyor. Diyoruz ki müşteriye burada bir su damlama olayı var. De, yeni gördüm diyor o da. E, ona da müdahale edip e, yapmaya uyarılar da yapıyoruz tabii.
Ha, uyarılar yapıyorsun.
Yağ kaçağı oluyor.
Tamam, güzel. Bilmeyebilir sürücü, farkında olmayabilir. Uyarı da önemli o zaman.
Tabii ki.
Peki.
Şimdi e, ustam yıllardır bölgeye hizmet veriyorsunuz. Sizin Türkiye'nin farklı illerinden gelen müşterileriniz de vardır Antalya'da.
Evet.
Sizi tercih eden herkese şöyle bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Ne söylemek istersiniz?
Yani e, bütün müşterilerime çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani e, kolay kolay hata yapmadık. Gecenin ikisinde, üçünde, beşinde hiç telefona cevap vermeksizin e, müşterilerimizin işini yapmaya çalıştık.
Güzel, güzel.
Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Güzel.
Bir ben müşterilerimden memnunum. Yani e, yirmi senedir bu sektörün içindeyiz Antalya'da.
Herkese teşekkür ederim o zaman.
Seviyorum müşterilerimi, severek yapıyorum işimi.
Ee, esnaflık zor sanat. Siz bunu yakalamışsınız.
Zor sanat.
Yıllarınızı vermişsiniz. Çocuklarınız da burada yetişiyor. Personel, ailece mücadele ediyorsunuz.
Evet.
Ben sizi de tebrik ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Ee, ama sektörel bazda tabii hizmet arayacak tüm sürücülerimizi de ben iş yerinize davet ediyorum. Gelsinler. Hizmetlerini burada sağlıklı bir şekilde alsınlar diyelim o zaman.
Baş tacıdır her zaman memnuniyetle.
Peki Ali Bey, şimdi sohbetimizin sonucunda sizi yıllardır tercih eden insanlar var. Sürücülerimize ne söylemek istersiniz?
Bizi tercih eden müşterilerimize e, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. E, bizim e, Umut Otolastik olarak e, e, telefonlarımız yedi yirmi dört açık.
Güzel.
Bütün herkese saygı ve selamlarımı sunuyorum. Size de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Peki.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz, şeref verdiniz bize.
Biz de, siz, biz de size teşekkür ederiz. Tüm ailece ekibinizde başarılarınız daim olsun. Tüm sürücülerimizde ben olası tabii böyle durumlar, siz de esnafsınız. İhtiyaç oldukları zaman iş yerinize davet edelim. Sizinle bir tanışsınlar diyelim.
Tabii ki.
Ee, görüşmek dileğiyle, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim, memnun oldum, sağ olun.